Sağ olun, hoş geldiniz.
Buradaki mevcuttaki şu anki fabrikamızda 500'e yakın istihdam sağlıyoruz. Bu 500 çalışanımız arasındaki çoğunluğu 350-400 kişiyle bayanlar oluşturmakta. Biz şu an bayanların kasaplık yapabildiği nadir üretim tesislerinden birisiyiz. Hani burada bayanların kasaplık yapmış olmasının aslında bize de çok büyük faydası var. Çünkü mevcutta erkek kasap elemanı biraz zor bulunuyor. Sağ olsunlar biz özellikle buradaki dana karkas çekme ile ilgili ürünü hiç taşımayacak, yere değmeyecek şekilde modern bir et çekme hattı kurduk. Burada bayanlar da çalışabiliyor. Tabii ki hani kas gücünü fazla gerektirmediği için ince işçiliği kadınlar yapıyorlar. Zaten kadın eli değen her yer gerçekten daha işte biraz daha bereketli, daha titizlikle, daha leziz ürünlere ulaşabiliyoruz. Onların temizlikteki hassasiyetinin de artılarını kullanıyoruz. Bu bölgede çok şükür hani kendi köyümüz ve yerleşkemiz de bu bölgede olduğu için rahatlıkla işte işçi bulabiliyoruz, çalışan arkadaşlara bulabiliyoruz.
Peki, bir porsiyon tavuk bonfile olarak yönlendiriyorum efendim paketinizi. İyi günler dilerim.
Teşekkürler, iyi günler dilerim. Adres bilgi Hisar Mahalle, Akça Sokak, numara 1, Özkan Erkek.